Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti gününüz?
Yoğun.
Hmm. Şimdi yemekten önce bir kadeh bir şey içersiniz, yorgunluğunuzu alıverir. Aa, Bihter de geleli çok olmadı. Çıldırmış bugün. Alışverişe vurmuş kendini. Cicileriyle meşgul herhalde. Duymadı geldiğinizi.
Herhalde.
Bakın size kimi getirdim.
Hoş geldin.
Babacığım.
Canım.
Hoş geldin.
Sınavım süper geçti.
Aslan oğlum. Aferin.
Antrenmanda az daha sakatlanıyordum baba var ya.
Ay Allah korusun.
Rebound yaparken Okan'la çarpıştım. Yıldızları saydım.
Hay Allah. İyisin şimdi değil mi?
Evet evet geçti. Morarmadı bile.
Hmm. Taklım. Kusura bakma canım. Bugün çok ters bir zamanda aradın.
Önemli değil.
Seni üzmek istemezdim. Ama gerçekten sıkışıktım.
Üzülmedim.
Ne oldu ki?
O anda ilgilenemezdim.
Ben hallettim, merak etme.
Problem kalmadı.
Ya ben de öğrenebilir miyim?
Bunu da öğrenmeyi ver. Rahat ol. Her şey yolunda.
Sevindim.
Bu arada bir iyi haber daha. Firdevs Hanım gitmekten vazgeçmiş. Ne güzel değil mi?
Evet canım. Bu karar hepimizi çok memnun etti.
Evet, ben de çok memnunum.
Kocaman bir aile olarak hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz.
Sağlıkla, mutlulukla inşallah.
Baba, sana ne göstereceğim bak.
İzin ver, önce bir üstümü değiştireyim.
Verdim gitti. Bilmediğim bir şey mi var?
Yok Bülent. Sen de çok kuruntulu oldun ha.
Ablan yok diyorsa yoktur canım, merak etme. Mutfağa bakayım ben.
Ah, ne zaman geldin duymadım. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Bunu daha ne kadar sürdüreceksin Bihter?
Neyi?
Yapma lütfen. Ertelemek meseleyi büyütmekten başka işe yaramıyor. Gerçek bir ilişkide tartışmalar olur. Tartışarak çözüm bulunur. Üstü örtülerek değil.
Bence de.
Bugün öyle çekip gitmeseydin konuşup bu gerginliği bitirebilirdik.
Ben hiç gergin değildim. Söyleyeceğimi söyledim, bitti hayatım. Emin ol. Şunları kaldırayım. Birazcık alışveriş yaptım da. Birazcık.
Görüyorum.
Elif'le karşılaştık alışverişte.
Öyle mi?
Oturduk kahve içtik.
Behlül de holdinge geldi. Epey çalıştırdım onu.
İyi yapmışsın.
Bir süre Elif'te kalacakmış. Elif'in ailesi gitmiş.
Öyleymiş. Şimdi seninle ilgilenebilirim.
Bugün gerçekten üzüldüm.
Seni seviyorum.
Ben de.